Olarak kurum kültürümüzde yenilik, sürekli öğrenme ve açık iletişim var. Dolayısıyla gençlere çok önem veriyoruz. Kurulduğumuzdan bugüne birçok stajyer arkadaşımız bizimle beraber çalıştı. Şimdi onların mentorlarına ve stajyer arkadaşlarımıza soruyorum. GrowX'te staj yapmak ne anlama geliyor?
Misyonu birliktehepileriye olan bir şirkette staj yapmak bana takım çalışmasının önemini ve sürekli gelişme anlayışını ilke edinmemi sağladı.
Merhaba, ben Fatma Nur Bilgen. GrowX Yönetim Danışmanlığı Şirketi'nin ilk stajyeriyim. İki yıl boyunca bu şirkette bulunmak bana hem kişisel hem de profesyonel olarak büyük bir gelişim fırsatı sundu. Burada öğrendiğim bilgi ve becerilerle kendimi sürekli geliştirebilme imkanı buldum.
GrowX'te staj yapmak bana profesyonel becerilerimi geliştirme, gerçek projelerde yer alma ve sektörün liderlerinden öğrenme fırsatı sunuyor. Burada edindiğim deneyimler kariyer yolculuğumda bana büyük katkı sağlayacaktır. Teşekkürler GrowX.
Merhabalar, ben Yaren Rabia Denizhan. GrowX Yönetim Doktoru Şirketi'nin iki bin yirmi dört dönem dokuzuncu stajyeriyim. İlerlemem ve gelişimime katkı sağlayacağını düşündüğüm GrowX'in bünyesinde stajyer olmak gerçekten heyecan verici bir deneyim. GrowX ile birlikte hep ileriye.
GrowX'te staj yapmak çokça bilgi öğrendiğiniz, değer ürettiğiniz, esnek bir şekilde çalışırken kendinize güzel yatırımlar yapabildiğiniz yerde staj yapmaktır. Kurulduğumuz günden bu yana ben de stajımı yapıyorum ve bu süreçte hem kendime hem de GrowX'e çok güzel şeyler kattığıma inanıyorum. Ee, üniversite öncesi staj yapabildiğim, özellikle de GrowX'te staj yaptığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Merhabalar. Okulda öğrenilen teorik bilgilerin pekiştirilmesi ve aynı zamanda pratik tecrübe edinilmesi için GrowX çok iyi bir imkan sağlıyor. Doğası gereği GrowX, iletişim halinde oldukları farklı sektörlerdeki önemli beyaz yakalılarla da sizi buluşturabilir. Görüşmek üzere.
GrowX, biz danışmanlar için kendini gerçekleştirebilecekleri bir okul, müşterilerimiz için ise sürdürülebilir büyümelerini gerçekleştirebilecekleri bir yol arkadaşı oldu.
Olarak bir dünya markası olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Bu noktada stajyer arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bizlere dinamizm, farklı bakış açıları katıyorlar ve katmaya devam ediyorlar. Birlikte hep ileriye.